Efendim BİREBİR T V'de Vakti Muhabbet'e hoş geldiniz. Muhabbetimize başlamadan önce hemen ufak bir hatırlatalım. BİREBİR T V sosyal medya hesaplarımızı, YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Buraya yorumlarınızı yazabilirsiniz, önerilerinizi, görüşlerinizi, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Bugün şiir gibi bir muhabbet olacak inşallah. Ee, benim de bir nevi vefa programlarımdan bir tanesi olacak. Ortaokul öğretmenlerimden Rıza Başkök hocamla bugün muhabbet edeceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Eyvallah, bizler de iyiyiz. Ee, sizin şairlik tarafınızı ben açıkçası bilmiyordum. Ee, kitaplarınızı okudum. İki kitabınızı da okudum. Ee, sizin bu şairlik süreciniz nasıl başladı?
Şairlik süreci öğrencilik yıllarında başladı aslında. Türkçe öğretmenlerimizin bu konuda cesaretlendirmesiyle başladı. O zaman küçük küçük not defterlerine şiirler yazarak başladı. Bir, birkaç programda bu şiirlerim törenlerde ok- okutulup belirli günler, haftalarda, köşelerde asılıp orada değerlendirilince böyle bir cesaret bende uyandı. Böyle devam etti. Yani başlangıcı ortaokul yıllarındaydı. Aynı senin öğrencilik yıllarında hatırladığın süreçlerdeki gibiydi aslında.
Evet. Eyvallah. Şimdi hocam bu hani şiir yazarken denilir ya hep e, ilham.
Evet.
Bu ilham kaynağı neydi size gelen?
O andakiyle.
Daha doğrusu yani bu ilham denilen şey var mıdır şiir yazmakta?
Evet.
Yoksa anlık mı oluşur?
İlham vardır. İlham olmazsa kitaplardaki hiçbir şiir şu an yer almazdı. Böyle bir şey mümkün değil. O ilham dediğiniz yani normalde böyle herkeste olan bir yetenek değil. Yani bir şairde, bir ressamda, bir martıya baktığında, bir otobüse baktığında, bir ağaca baktığında bir şeylerden esinlenmesi, işte buna ilham diyoruz aslında.
Evet. Ee, kişiye mi bir ilhamdı bu? Yani şimdi ben kitaplarınızı mesela okudum.
Evet, kişiye.
Şiir kitaplarınızda. Burada e, büyük bir aşk görüyorum.
Evet.
Yani bundan biraz bahsedebilirsiniz isterseniz.
Ya büyük
Bu aşk nasıl bir aşk?
bu aşk üniversite yıllarında eşle.
Size şiir yazdıran bu aşk nasıl bir aşk?
Evet. Yani öğrencilik yıllarındaki söylediğiniz de tabii ki herkesin bir öğrencilik yıllarında yaşadığı e, duygular vardır.
Evet.
Ama öğrencilik yıllarındaki böyle üniversite yılları ya da ciddi ilişki anlamında olan aşklar değildir. Ama e, tamamen birebir böyle bir üniversite yıllarında yaşadığınızla orta, ortaokul yılları tabii ki birbirinden farklı yıllar. O dönemde işte dediğim şiirler aşk şiirleri değildi. Bu kitapta yer alan şiirlerin bir kısmı üniversite yılları ve devamı meslekle devam eden konular.
Evet.
Birebir bu anlamda şunu diyemezsiniz. Yani bir kıza aşık oldum da onu yazdım diyemezsiniz. Tamamı aşk şiirleri değil bu anlamda. Ee, bu şekilde devamı geldi.
Şimdi e, kitaplarınızda okuduğum şiirlere baktığımda e, dediğim gibi aşk var, e, bir tepki var, isyan var, e, ilahi bir aşk var, e, nasihatlar var.
Evet. Evet. Duruş var. Evet.
Şimdi bu manada bunların hepsini toparladığımızda mesela Nuri Pakdil için ne diyoruz? Kudüs şairi diyoruz. Mehmet Akif Ersoy için ne diyoruz?
Evet.
Milli şairimiz diyoruz. Şimdi Rıza Başkök için ne diyebiliriz? Yani e, şiir tarzı nedir Rıza Başkök'ün? Nasıl tanımlayabiliriz?
Evet, nasıl tanımlayabiliriz? Ya ben bu yola çıktığımda yedi güzel adam örnek aldım.
Evet.
sekiz, dokuz, on, on bir devamı olması gerekiyor. Çünkü toplumun ve özellikle gençlerin buna ihtiyacı var.
Evet hocam.
Yaklaşık yirmi yıldır bir eğitimci olarak gençlerin içindeyim. Aşk dediğiniz kelimenin nereden nereye doğru evrildiğini görecek kadar bu yaş grubunun içindeyim. Yani aşkına sadık kalmak, gerçekten sonuna kadar gidebilmek, her şeyi göze almak, bunlar e, gitgide azalan kavramlar, terimler.
Evet hocam.
Bunların devamı gelsin diye aslında yola çıktım. Bu şekilde başladı. Üniversite yıllarında yine yazmaya devam ettim. Daha sonra öğretmenliğe başladığımda okullara gelen yazar ve şairlerle, söyleşilerle bu cesaret kitap sürecine ışık tuttu. Kitabın başlangıç aşaması bu şekilde ortaya çıktı.
Kaç tane hocam kitabınız şu an şiir?
Şu an iki tane kitabım var.
İki tane var.
Bir, iyi ki varsın, iki, aklıma geliyorsun adıyla iki tane şiir çıkar, kitabım var.
Şimdi e, şiir deyince benim aklıma genelde şöyle geliyor. Mesela Orhan Gencebay'ın bir şarkı sözü var hocam.
Evet.
Diyor ki, bir yanlışlık yaptın demiyorum ama şeytana uydun mu aklım takıldı diyor.
Evet.
Yani burada o kadar naif bir cümle var ki diyor ki ben bana hainlik yani başka bir şey yaptın demiyorum diyor. Bir yanlışa düşmüş olabilirsin diyor. Yoksa şeytana mı uydun diyor. Yani şiir de böyle bir naiflik midir?
Evet.
Yani o içinde bir naiflik, ince düşünce olması gerekiyor. Doğru mudur?
Tabii ince ruhlu,
Yani şiir yazabilmek için, şair olabilmek için.
ince ruhlu olmak gerekir. Bir olmazsa olmazlarından biridir şairliğin.
Evet.
Yani bakış açısı anlamıyla e, naif insanlardır şairler. Toplumun birçoğunda böyledir. Bu sadece ülkemiz için değil. Dünyada birçok ülkede bu şekilde devam ediyordur. Var olan da önceki şairlere de baktığımızda toplumun yaralarından, mutluluklarından, sevinçlerinden, hüzünlerinden kaleme ve kağıda damlayan, o esinlenen cümleler hep bu şekilde gelmiştir birçok toplumda.
Evet. Ee, peki hocam, e, şimdi şiirlerinizi evde de okuyorsunuzdur.
Tabii ki.
Yazarken eşiniz de şahitlik ediyordur buna.
Evet, doğrudur.
Doğru mudur? Ee, tepkisi nasıl eşinizin?
Bu yola girdiğimde en çok, en büyük destekçilerimden biri aslında o oldu.
Yani e, çoğunda belki de şiirlerinizde ilham kaynaklarından biri de eşiniz.
Evet, doğru.
Doğru mu? Yani e, tepkileri nasıl oluyordu, bakış açısı?
Bakış açısı Genelde olumlu şekilde de başladı ve öyle devam etti. Çünkü o yaşadıklarını kağıda çok dökebilen biri değil.
Evet.
Bir evin tek kızı olarak yetişmiş. Üç abi içinde duyguları hep bastırılmış. Tipik e, bir Türk kızı, Türk ailesi rolü.
Evet.
Erkeklerin her istediğini hoyratça yapabildiği ama kızların yapamadığı bir toplum ve coğrafya modeli. Ben ondan dinlediklerimin bir kısmını kağıda kendim yaşamış kadar rahat dökebildim.
Evet.
Çocukluk Yıllarım diye bir şiir yazdım. Yaklaşık üç sayfalık bir şiir kitapta yer alıyor. Kağıthane Gültepe'de hiç bulunmadım çocukluk dönemimde. Ama onun o coğrafyada, o mahallede, o kültürde yaşadıklarını, hissettiklerini bana duygusal ortamlarda anlattığında ben not aldım bir köşeye. Bu şekilde notlarla bu şiir aslında ortaya çıktı. Bu şiiri bitirdiğimde de kendisine okudum. Gerçekten ağlayarak dinledi.
Evet.
Çünkü o onu yazamaz ve anlatamaz yaşantı olarak.
Evet.
Öyle bir baskı ortamında. Böyle birçok şiirim var. Bu anlamda birilerinden dinleyerek onların yaşantılarından, onların sevinçlerinden, onların mutluluklarından.
Hatta bir tanesinde dedenizden de herhalde bahsediyordunuz.
Evet, evet.
Ee, şiirlerinizden bir tanesinde hocam diyor ki, ne senden bana şiir olur, ne de benden sana şair.
Evet.
Var git başkalarına roman ol.
Evet.
Bunu biraz açabilir miyiz hocam? Burada mesaj nedir?
Birine, <laughs> birine aşık olup duygularını açıp reddedilen bir insanın yaşadığıydı bu aslında.
Hmm.
Yani bir şiir konusunda duyarlı bir arkadaş defalarca hislenip duygusal şiirler yazıyor birine. Fakat e, o vuslat olmuyor diyelim.
Evet.
Bundan dolayı böyle bir şiir kaleme almıştım.
Şimdi hocam e, aşktan bahsediyoruz.
Evet.
E, büyük bir aşk var. Şimdi büyük aşk bir taraftan da vazgeçmeyi de bilmek midir?
Yeri geldiğinde vazgeçmeyi bilmektir.
Çünkü kitabınızda buna da dair e, şiirleriniz var. Yani vazgeçmeyi de anlatıyorsunuz orada.
Evet.
Yani böyle körü körüne aşk değil de yeri geldiğinde terk edebilmeyi de, onu orada, o güzel şeyi orada da bırakabilmeyi anlatıyorsunuz.
Evet. Evet, onurlu bir şekilde terk etmeyi bilmek de gerekir. Toplumumuzda son yıllarda özellikle bu konuda çok e, bayanların canı yanıyor, kadınların canı yanıyor. Ya benimsin ya toprağın anlayışı gitgide yaygınlaşıyor maalesef.
Evet.
Hemşerim e, bir programda söyleşide denk gelmişti bir arkadaşımız. E, köyün en güzel kızın akrabalarım bana uygun bulmuştu. Fakat ben kabul etmedim.
Evet.
Ailemin de tepkisini çekti ama ben üniversite yıllarımda kendim hayatımı kendi çizmeyi düşündüm diye söylemişti. Bir programda denk gelmiştim.
Evet dedi, o onun hayatıydı. Ben bu hayata saygı duydum ve bu şekilde yoluma devam ettim. Bu toplumumuzda son yıllarda çok hızlı yaşanılan birliktelikler sözde, işte aşk gibi görünen ama aşk olmayan, gerçekte hızlı yaşanılan yaşantılar. Bunları aslında biraz e, dikkate çekmek için bahsettiğiniz süreç devam etti.
Eyvallah. Ee, yine hocam kitabınızdan gideceğim. Ee, burada insanlığa dair de verdiğiniz öğütler var. Yani insanın kendisine getiren bazı sözler var.
Evet.
Bir tanesini okumak istiyorum burada.
Tabii ki.
Geldik gidiyoruz diye bir şiiriniz var.
Evet.
Geldik ve gidiyoruz. Gelip de kalan yok. Beyhude oyalanıyoruz. Durup da ibret alan yok. Kendini vazgeçilmez sanma. İşlerinin tamamını bitirdim deme. İnsanoğlu noksan gelir. Noksan gider bu alemden. Gül yüzlü güzeller geldi geçti. İnciler, mercanlar kaybolup gitti. Niceleri aslına ihanet etti. Halinden ibret alan yok ki bu alemde. Yani burada e, insanın da aslında bir hiç olduğundan bahsediyorsunuz.
Evet.
Doğru mudur?
Evet. Dünyaya geliş sebebiyle birlikte insanoğlu hep tüketici, tüketicidir baktığınızda.
Evet.
Mesela eskilerin bir sözü vardı, bir sözü vardı, ömrümü yedin, ömrümü yedin derdi. <laughs> Günümüzde evliliklerde de hani çok sık duyuyoruz ya.
Evet hocam.
Yani bu anlamda karşındaki insana duygusal anlamda da zarar vermek kötü bir şey. Baktığınız zaman senin istediğin diye her şey olmak zorunda değil. Karşındaki insan istiyor mu? Bu illa bir kişiyi sevme aşk anlamıyla değil. Bir çocuk için de bu böyle. Yani çevrenizdeki tüm canlılar için bu böyle baktığınız zaman. Yani incitmeden sevebilmek, her istediğimi anında ele geçirmek istiyorum anlamıyla da düşündüğünüzde çok bencilce ve hoyratça bir anlayış.
Evet.
Buna dur demek için aslında bunu yazmıştım.
Peki hocam. Evet evet. Eyvallah. Okulunuzda da öğrencilerin var mıdır böyle bir yatkınlığı, e, şairlik ya da şiir yazabilme?
Gitgide artıyor.
Öyle mi?
Bu güzel örnekler oldukça artıyor. Şehit İlhan Kartal Anadolu Lisesi'nde yaklaşık on beş yıldır görev yapıyorum farklı kademelerde. Birçok yazar ve şairleri okula, programlara getirdikçe onların ufkunu açmış oluyorsunuz ama benim iki tane bu kitabım ortaya çıktıktan sonra, yayınlandıktan sonra onların şiire ve şairlere, sanata bakış açısı gerçekten çok hızlı bir şekilde olumlu yönde değişikliklere başladı.
Eyvallah. Ee, eğer kabul ederseniz şöyle bir şey yapabiliriz hocam programda.
Evet.
Ee, sizin iki kitabınızı e, YouTube kanalımıza, Instagram sayfamıza biz programda, programda bir soru soralım.
Hı hı.
Programın içeriğinden bizleri izleyenlere ve çekilişle iki tane kitap gönderebiliriz bizleri izleyenlere.
Evet. Tabii ki şeref duyarım.
Ee, bu bir tanesi İyi Ki Varsın, ilk kitabınız.
Evet.
Diğeri Aklıma Geliyorsun.
Evet.
Ee, bu iki kitabı e, bizlere yorumlar yazarak, takip ederek çekilişte iki tane izleyicimize gönderebiliriz bunları.
Evet, gönderebiliriz.
Ee, peki hocam, şimdiki aşklar için ne düşünüyorsunuz? Günümüzdeki aşklar için.
<laughs> Çok zor bir soru. Önce var mı diye bakalım.
Evet.
Yani gerçekten olduğuna inansak e, tabii ki vardır. E, çünkü bulunduğumuz ortam sadece Çayırova ya da Gebze özelinde düşünmemek gerekir. Saf temiz aşklar vardır. Bence Anadolu'da vardır. Ama büyük şehirlerde olduğuna çok inanmıyorum. Çevremde de çok farklı alanlarda, farklı mesleklerde e, maalesef e, olmadığını görüyorum.
Evet.
Bence saflıktır yani aslında sırrı, temizlik.
Ee,
Yani maddiyat ve diğer konuların işin içine çıkar ilişkisi girince maalesef aşk ölüyor. Aşkı öldüren kelimeler aslında bunlar.
doğru diyorsun hocam. Eyvallah. Ee, şimdi bu günümüz aşklarından bahsediyoruz da ya benim nezdimde en büyük aşklardan biraz bir tanesi de yani Yaradan'a olan aşk, ilahi aşk diyoruz. Siz bunu kitaplarınızda da bahsediyorsunuz.
Evet.
Ee, bunları yazabilmek için e, nasıl bir altyapı gerekiyor hocam?
Altyapı, ben de ortaokulda din kültürü öğretmenim vardı, Mehmet Batuk hocam. Samsunlu.
Evet.
Daha sonra siyasette de yer aldı rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Bize e, dünyaya bakış açımızı aslında şekillendiren o oldu. Eğitimciliğe de girmeme neden olan kişi oydu. Bir görev, bana sınıf başkanlığı dahil bir görev verir. Kendi resmi işleri, idari işleri olduğunda, o sınıfta olmadığında bize hazırlayan aslında hayata o anlamda oldu. Yazılı kağıtlarını bırakır, Allah'tan korkmuyorsanız istediğiniz yapabilirsiniz der giderdi.
Eyvallah.
otuz kişilik sınıfta emin ol Hanzele hiç kopya çekti, çek, ben çekmediğim gibi diğerlerinin de kopya çektiğini hatırlamam. Ama yıl seksen beş doksanlardı. Şimdi bu anı ya da bu sahneyi herhangi bir okulda yaptığınız anda sonuçlarını az çok tahmin edebilirsiniz. Yani o güç size onu yaptırmama, e, bu çizgi çok farklıydı. O çizgide değişiklikler maalesef hızlı bir şekilde oldu baktığınızda. Evet, ilahi aşk her toplumda dediğim gibi var.
Bizim toplumumuzda da yüzyıllardır var. Halk edebiyatımızda binlerce güzel örneği var. Tasavvuf edebiyatımızda.
Evet.
Yani Yunus Emre ekollerinden, Hacı Bektaşlardan. O çizgide, o minvalde bir şeyler yapabildiysek,
Ya hepimizin içinde biraz var da bunu kaleme dökmek zor değil mi hocam?
evet, kaleme dökmek gerçekten çok zor.
Yani o, o da bir meziyet.
Evet, o da bir meziyet ama birilerinin, evet, bunun okuyarak başka hiçbir yolu yok.
Ya kaleminin güçlü olması.
Yani bir şeyi yaşadı, o, o, o kalemde, o çizgide bir şeyler yapmak isterseniz mutlaka o coğrafyayı görmeniz lazım önce. Yani şimdi Yunus Emre ekolünü anlamak istiyorsanız bir İç Anadolu'ya gitmeniz lazım.
Evet.
Benim o anlamda avantajım şu oldu Hanzele. Üniversiteyi Fatih'te okudum. Sahn-ı Seman medreselerinin olduğu yerde dört yıl kaldım Milli Gençlik Vakfı'nın yurdunda.
Evet.
Evet, e, hayatımızı şekillendiren oradaki dört yılda o dediğiniz tasavvuf konusunu aslında orada yaşadık. Yani paylaşmayı, bölüşmeyi, e, aynı odada farklı coğrafyalardan, farklı illerden gerçekten okuma aşkıyla yanıp tutuşan e, kişileri bir arada harmanlayan o düşünce yapısı bulunduğun yerle biraz da etkili. Buna hep inanırım hayatta.
Değil mi?
Yani Fatih'te okurken hep hocalarımız şunu derdi. Yani bulunduğunuz yerin hakkını verin. Gerçekten o sabahın soğuğunda altıda kalkıp abdest alıp Fatih Camisi'nin avlusunda o gelen yaşlılarla sohbet etmek, hayatın e, onlara göre ne kadar hızlı geçtiğini dinlemek bana nasip oldu. Onların e, ışığında bir şeyler aslında oluştu. Yani rastgele öyle oluşmuyor, öyle sırça köşklerde. Ben inanmıyorum. Öyle aşkların ya da şairliğin olabileceğine çok inanmıyorum aslında.
Eyvallah. Aynen. Yine kitabınızda bir tane bir söz söylüyorsunuz hocam.
Hı hı.
İnsan edebiyattan anlamasa da olur.
Evet.
Edep kısmını anlasa kafi.
Doğru.
Yani burada e, edepten de bahsediyorsunuz. E, siz zaten eğitimcilik hayatınızda buna çok dikkat eden biriydiniz. E, herhalde şiirlerinizde de bunu öne çıkarıyorsunuz değil mi?
Tabii öğrencilik yıllarından aklımda ne kaldı bilemiyorum ama edep kelimesiyle. Yani yaptığını iyi ya da kötü kabullenebilen insanlar her zaman saygı duymuşumdur. Hep size de öğrencilik yıllarında halen de onu söylüyorum.
Evet.
Bir güzel şey yaptığında insanlar takdir edilmeli, alkışlanmalı, onur edilmeli. Ama hatası olduğunda da özür dilemeyi öğretmek gerekir. Özür dileyebilmeli. Bir genç, bir birey, bir insan. Buna fırsat verilmeli, bağışlanmalı. Ben bu konuda Çok bağışlayıcı olduğumu düşünüyorum hataları olduğunda insanların. Çünkü sizi, sizin okuduğunuz yıllarda Gebze'de bir yere çıksan en fazla bilardo oynayabilirdin, doğru mu?
Doğru.
Doğru. Başka bir seçenek var mıydı? Çok fazla yoktu.
Evet.
Ama şu an e, okuldan çıktığında on sekiz yaşında bir insanın toplumda gerçekten saf ve temiz kalabilmesi bu anlamda çok zor.
Seçenekleri çok artık hocam. Yani her yere çekilebilme şeyi çok var.
Hı hı. Evet.
Ben hep şunu söylüyorum hocam. Ee, mesela vakıf işleriyle de uğraşıyorum ben. Gençlerle bir aradayız.
Hı hı.
Bizler sahip çıkmazsak sahip çıkacak çok zihniyet var dışarıda. Yani hemen anında pustalar. Ee, biz yanımıza çekmezsek hemen anında yanlarına çekiyorlar bir şekilde. O yüzden bizlerin de dediğiniz gibi e, bir şekilde sahip çıkmamız gerekiyor. Ee, yani
Vakıf kültürü denilince aklına ne geliyor genelde Hanzele? Vakıf kültürü deyince.
yani vakıf kültürü işte bu mesela edep dedik ya hocam.
Hı hı.
Bir kere bunun olması gerekiyor. Bu edepin olması gerekiyor vakıf kültüründe.
Evet.
Ondan sonra bütünleyici, sahiplenici, samimiyet.
Evet, şimdi bizi hep şimdi vakıf kültürü diyoruz. Arkamızda Çoban Koca Mustafa Paşa Külliyesi var.
Evet.
Değil mi? E, yüzlerce yıllık bir hazine. Şimdi orayı dolduran gençler olmadıktan sonra evet, koruyalım, müze yapalım o zaman.
Evet.
Yani kimse girmesin, zarar görmesin. Öğrencilik yıllarımızda biz belli bölümlerini hiç görmemiştik. Hep tadilat vardı mesela. Hep merak ederdik, böyle içeriği merak ederdik. Şimdi bu duyguyu yaşatabilmek için o havayı teneffüs edecek gençleri kanalize edebilecek insanlar lazım.
Evet.
Bunu dert edebilen insanlar lazım. Bu anlamda e, söylediğin şeye ben de bir noktada ekleme yapmış olayım.
Dertli olmak gerekiyor bu noktada.
Tabii dertli olmak gerekiyor. E, dedin sen yazmaya iten neden? Evet, dert olmazsa bir şey yazamazsınız zaten.
Ya bu, bu eğitimci için de aynı şey geçerli değil mi hocam? Yani gelip okula dersini anlat git başka bir şey.
Evet.
Oradan gerçekten bir şeyler öğretip de mesela geçen hafta Milli Eğitim Müdürümüz buradaydı. Eğitim ve öğretimden bahsettik.
Evet.
Öğretim evet öğreniyor, derslerini öğreniyor bir şekilde. Matematiktir, fen bilgisidir. Burada aslında benim için önemli olanlardan bir tanesi eğitim.
Eğitim. Ben sana bir soruyla devam edeyim. Bugün sorular bazen senden bazen benden gelsin.
Evet. Eyvallah.
Mesela eğitim yılından bana kaç kişi sayabilirsin öğretmen olarak?
Ee, sizi sayarım.
Beni zaten sayıyorsun, evet.
Evet.
Devam edelim.
Ee, Sebahattin Gürol hocam.
Hı hı.
Benim ilkokul öğretmenimdi. Ee, yani okula
Çok hızlı düşündüğünde beş kişiyi geçemezsin. Ben bu testi birçok insana yapıyorum.
yok. Ya hatta şu an iki tane sayabildim.
Evet, ben bu testi birçok eğitimci, eğitimci dahil birçok farklı alanda birçok kişiye bu soruyu sorarım.
Yani okul hayatımda böyleydi.
Neden beş düşündüğümüzde? Geriye dönüp baktığında yüz kişidir değil mi? O yıllardaki kişi sayısı yüz.
Tabii, tabii, tabii.
Neden yüzün içinden beşi sayabiliyoruz? Diyoruz ki işte burada sihirli kelime aslında dokunuş.
Dokunabilmek, evet.
Sana dokunabilmiş mi? İhtiyacın olduğunda yanında olabilmiş mi?
Evet.
Gerçekten anlayışlı davranmış mı? Ya bu sayı keşke beş değil de aslında yirmi olsa, otuz olsa. Ben eğitim yaşamımda hep rahmetli Doğan Cüceloğlu'nu örnek aldım bu anlamda.
Evet.
Ee, bu çizgide de devam etmeye çalıştım.
Umudunuz var mı hocam peki bundan sonrası için?
Kimden ya da neyden?
Eğitimcilerde.
Eğitimcilerden tabii ki. Kendi camiamdan umudum olmaz olur mu? <laughs> Camiamdan tabii ki umudum var. Gençlerden de umudum var. Ne kadar... E, işte bu kitaptakilerin yüzde doksanı gençlere yönelik şiirler.
Evet.
Yani şimdi toplumda gençleri anlayabilirseniz toplumun devamı gelir zaten. Şu an Avrupa neden kıvranıyor kıvrım kıvrım? Yaşlı nüfus değil mi? Genç nüfus yok. Bu sadece genç nüfustan korkuları iş kaybı değil ki. Yani devletlerin devamı için bir bilgi birikimi ve sanatın, edebiyatın devam etmesi. Bunlar aslında toplumu devamını getiren değerlerdir.
Peki hocam gençlik için e, mesela biz programlarımıza başlarken de hep bu mottoyla başladık.
Evet.
Gençlik. Yani gençlerin hedefleri, sorunları.
Doğru hedef belirlemişiz. Tebrik ediyorum.
Evet yani peki gerçekten gençlere e, dokunabildiğimizi düşünüyor muyuz? Yani bu konuda yeterli miyiz? E, bu manada ne düşünüyorsunuz yani? Ya da o hedeflediğimiz noktalara gidiyor muyuz?
Yeterli yeterli olduk dersek olay biter zaten bir kere. Şimdi önce bir kere hedefi koymuşuz. Gençler evet güzel bir hedef. E, doğru bir hedef. Bu zaten hiçbir zaman mükemmel olmaz, kemale ermez. Eksikleri tabii ki olacaktır ama bu çaba bir kere önemli zaten. Bu çabanın içinde olmak lazım.
Evet.
Bu çabanın dışında kaldığınız zaman o dediğiniz boşlukları sadece senin ülkenin içindekiler değil, ülkenin dışındaki farklı niyetteki insanlar da zaten kullanıyor. Dolayısıyla bu anlamda yapılan çalışmalar tabii ki vardır ve devam etmesi gerekir. Yani hızını sorarsan dediğim gibi çok süratli gitmese bile sonuçta o çaba, o gayret her zaman olmalı ve bizim kuşakta da var Allah'a şükür.
Eyvallah.
Sizlerin yani yetiştirdiği insanlar da olacak. Bu böyle devam edecek.
Eyvallah. Ee, hocam muhabbetimizin sonuna geldik.
Hı hı.
Ben size çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Keyifli bir muhabbet oldu. Şiirlerinizden bahsettik.
Evet. Dedem şiiriyle ilgili bir açıklama yapalım o zaman kapanıştan önce.
Konuştuk. Tabii.
Şimdi Necmettin Erbakan da kitabın tanıtım programında da özellikle şunu açıklamak istedim üstüne basa basa basa.
Evet hocam.
Etrafımızda huzur evleri arttıkça en büyük aslında üzüntüm bu baktığında. Evimin tam karşısında Tuzla İstasyon Mahallesi'nde oturuyorum. Bir huzur evi var. Her gün Mercedeslerle, B M W'lerle insanlar geliyor. Belli yani.
Evet.
Ve bu insanlar yaşlılarını bırakıp huzurlu bir şekilde evlerine dönebiliyor. Baktığımız zaman bu noktada tahammül kelimesini de aslında örneğe çıkıyorum. Bir insana tahammül, hayatınızda birilerine tahammül etmelisiniz. Bu tahammülsüzlük maalesef kaybolan değerlerimizden birini de beraberinde götürüyor. Ben bu konuda bir araştırma yaptım. seksen bir ilden yanılmıyorsam iki tane ilde huzurevi hiç yokmuş Hanzele. Biri Bingöl dediler, diğerinden emin değilim. Yani birilerine bakma kültürü, birilerinin e, hayır duasını alma kültürünü kaybettiğimiz sürece emin ol birçok değerimiz de beraberinde kayboluyor aslında.
Evet.
O şiiri ben sahnede okuduğumda salondakilerin en az on on beş tanesine çıktığımda ağladıklarını söylediler.
Eyvallah.
Yani ona dokunabilmişsem benim için aslında kitabın amacına ulaşmışım demektir.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Bizleri izleyenlere, öğrencilerinize, eğitimci arkadaşlarınıza.
Evet, onlar güzel desteklerine devam ettiği sürece inşallah yeni kitaplar gelecek. Ben hayatımda rol model olarak Mimar Sinan'ı da örnek aldım. Farklı şahsiyetlerden, farklı alandan. E, yaptığım eserlerden çıraklık, ustalık, kalfalık nasıl söylüyorsa rahmetli. Ben de o şekilde başladım yola, yola çıkış gayem. Bu eserlerin devamı gelecek kitapların inşallah. Daha güzel bir adım üstüne ne koyabilirsem o anlamda kendimi mutlu hissediyorum. Başkalarına da bu anlamda ne kadar cesaret ve rol model olabiliyorsam o konuda da Allah'a şükrediyorum. Şu an bulunduğumuz ortamdan dolayı da e, burada emeği geçen herkese ayrıca teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Efendim, Vakti Muhabbet'in sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Gelecek hafta inşallah görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Eyvallah.